Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nuri Saltan. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün Çanakkale'nin Ezine ilçesinde Ramazan abimizin yanına geldik. Arkamızda görmüş olduğunuz gibi bugünkü çekimimiz Tahir ova koyunları. Ramazan abi öncelikle selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk abi. İzleyicilerimize bir kısaca kendini tanıtır mısın abi?
Ramazan Atar ben. 45 yaşındayım. İki çocuk babası. Halk Elinde Islah Projesi'nde Tahir ova bakmaktayız. Aşağı yukarı 10 yıldır Halk Elinde Islah Projesi'ndeyiz. Bu şekilde devam ettiriyoruz aile işletmesi olarak.
Ramazan abi kaç senedir hayvancısın?
Kaç senedir dededen, babadan bu işi yapıyoruz.
Hep dededen babadan kalma.
Yani biz bu hayvan içinde doğduk sayılır.
Evet.
10 yaşındadık biz bu hayvanları mesela arkasına geçtiğimizde o zamandan beri halen peşindeyiz.
Çok güzel abi. Yani 40 seneden beri hayvancısın Ramazan abi.
Aynen.
Hep aynı Tahirova'dan başlangıç Tahir ova mı yoksa eskiden
Hayır, daha önce mesela yerli hayvanlar vardı. Bir ara babam zamanında gömeç çalılarından bunlardan yaptık.
Gömeç çalı dedi arkadaşlar Ramazan abinin bizim buranın yörenin sakızları.
Evet, aynen.
Sakızlardan randıman alamadınız mı abi burada?
Sakız, onlar da verimli hayvanlardı fakat süt süresi onlara kadar uzun değildi.
Evet.
Laktasyonu onlara kadar olmuyordu. Arttı mesela bir de bunların ikizlik oranları onlara göre daha iyi.
Evet.
İkizlik oranları daha yüksek.
Sakızları yaptıktan sonra ben dedin Tahirova'ya döneceğim.
Merak salıyordum zaten hep ben buna. Babamla mesela birlikte yaparken de hep merak salıyordum da. Ondan sonra kendimi zaten proje girmeden önce de Tahirova'nın boynuzlusunu 3-4 tane boynuzu ben kendime aldımdı.
Evet.
Sonra işte projeye girdik. Halk Elinde Islah Projesi'ne Damızlık Birliği, Çanakkale Damızlık Birliği ve Bakanlığı'nın ortaklaşa yürüttüğü projeye girdik. Ondan sonra boynuzlu, sürü boynuzlu şimdi şeyden geldiği için, gömeçten geldiği için hep boynuzlu sürü.
Evet.
Boynuzlu koçları verdik. Onların yerine kabak aldık.
O zamandan beri de işte bunlarla uğraşıyoruz.
Çok güzel. Arkadaşlar gerçekten Tahir ova koyunlarının belki de en saflarını burada gördük diyebiliriz. Ramazan abi çok elit bir sürü hale getirmişsin. Kaç tane koyunumuz var abi burada şimdi?
160 anaç, 40 tane de geçen seneki kuzular.
Yani toplamda 200 baş hayvanımız var.
Toplam 200 baş.
Kim ne yapıyorsun abi? Çoban var mı? 200 tane büyük bir sürü şimdi bizim buralarda.
Aile işletmesi bizimkisi. Çoban kullanmıyoruz.
Çok güzel.
Hanımla ikimiz. Çocuklar yardım ediyor.
Oo, tam süper abi. Tam herkesin istediği gibi.
Teknolojiden de faydalanıyoruz. Şimdi sağımları falan artık elle sağmıyoruz. Çünkü sürü kalabalık olduğu için.
Aynen abi.
Makineyle sağım. O şekilde biraz daha bizi rahatlatıyor.
Yapıyorsunuz. Evet. Şimdi arkadaşlar Çanakkale deyince aklımıza ilk gelen şey bizim süt oluyor Ramazan abi. Bizim buranın, yörenin hem keçisinde hem koyununda.
Ezine peyniri zaten Çanakkale dediğin zaman, Ezine dediğin zaman önce Ezine peyniri geliyor.
Nereden ünlü oldu bu ezine peyniri?
Ezine peyniri bölgede, bu bölgenin sütünden dolayı. Hani sütün yağından dolayı o kaliteyi, o lezzeti veriyor.
Süt. O yüzden ezine peyniri ünlü oldu.
Ezine peyniri tabii.
Arkadaşlar şimdi bir tane koyunumuz doğuruyor. İlk önce onu doğumunu yaptıralım bir. Ondan sonra Ramazan abiyle muhabbetimize devam edeceğiz. Kızım gel.
Kızım gel.
Burada bir tane görmüş olduğunuz gibi kuzumuz.
İlkine doğum yapıyor.
İlkine mi abi bu?
İlkine. Dur kızım, dur, dur, dur. Gel şöyle yatıralım.
Aa, maşallah.
Hadi kızım.
İlkine doğum olduğu için böyle yardım istiyor değil mi Ramazan abi?
Tabii ille yardım etmek istiyor.
Maşallah. Bir erkek kuzu denk geldi Ramazan abi.
Erkek. Ötekisi?
Ötekisi gancık.
Ötekisi dişi.
Bir erkek bir gancık. Maşallah. Yeni dünya bunlar da.
Geçen sene bu hayvan kuzu kuzuya, yani bizim haramcasına dediğimiz doğumunu yapmıştı.
Evet.
Bu sene yani hakkına normalde ilk kuzular oluyor bunda. İkiz verdi.
İkiz verdi. Geçen sene de ikiz mi vermişti Ramazan abi?
Büyük ihtimalle tekti geçen sene.
Tek miydi geçen sene?
Kuzu kuzuya olduğu için tekti.
Evet.
Zaten kuzularda yani ikiz yapsa bile pek baktırmıyoruz. Çünkü hayvanı çok yıpratıyor. Hani daha gelişim aşamasında olduğu için hayvanın kendisi ikiz pek baktırmıyoruz.
Kuzunun birini veriyor mu abi o zaman?
Yani kuzu kuzuya doğanların bir tanesini alıyoruz altına.
Evet. Arkadaşlar koyunu doğumu yaptırdık. Muhabbetimize devam edelim. Ramazan abi 200 tane koyunumuz var dedik.
Evet.
Tahir ova bu işe devam ettiriyorsun.
Evet.
Bölgemizde en çok tutulan koyun Tahir ova mı Ramazan abi? Yoksa yine sakızlar, kıvırcıklar var mı?
Var yine yerli ırklarda var. Sakız fazla yok bizim bu Ezine bölgesinde. Yani birkaç arkadaş da var.
Evet.
Yerli ırklardan var. Ama millet bizim sayemizde çoğu arkadaş da Tahirova'ya girdi. Biz teşvik ettik yani.
Şimdi Ramazan abi ben buraya geldim, senin koyunları gördüm. Ben de ne dedim az önce? <laughs> Beni de dedim Tahirovacı yapacak Ramazan abi dedim. Gerçekten çok güzel koyunlar abi.
Evet.
Önemli olan da zaten bunların orijinali değil mi Ramazan abi şimdi?
Şimdi şöyle bir şey. Tahir ova kendisi kırma hayvan zaten. %70 Doğu Friz kanlı.
Evet.
%30 bizim yerli kıvırcığımız. Yani Tahir ova kırma hayvan. Şimdi orijinal Tahir ova dediğimiz zaman iş başka yerlere gidiyor.
Şimdi Tahirova'la da böyle Karacabey merinosunu kıvırcığı kırıyorlar abi. Onların sütü çekiliyor.
Evet ama bunlar da mesela zaten bizim yerli kıvırcığımız, yerli hayvanımız sütlü olduğu için baba zaten Doğu Friz.
Sütsüz oluyor. Evet.
Yani dünyada bugün kendini kanıtlamış süt ırkı olarak Doğu Friz zaten.
Evet.
Onun için Tahirova'nın süt verimi gayet güzel.
Seni bu Tahirova'ya çeken ne Ramazan abi? Sütü mü, eti mi yoksa kombine bir ırk olması mı?
İlk görseldi.
Görseli.
Mesela görseline ben çok istiyordum, beğeniyordum da. Sonra şeyde çıkınca, projede çıkınca mesela ıslah elinde, Halk Elinde ıslah projesi.
Nasıl bir projedir yani bu abi?
Valla bu bakanlık destekliyor.
Bakanlık mı destekledi bunu?
Bir 5 yıl biz normal şeyde kaldık. Projede kaldık. Sadece mesela doğum ağırlığı, doğum tarihi o şekilde bir de 3,5 aylık hayvanların kilosunu çekiyorduk. Kuzuların kilosunu çekiyorduk. Ondan sonra bu 5 yıllık bitti. Ondan sonra uzatıldı. Şimdiki bir üstü. Islah projesi. Halk elinde ıslah projesi. Şu anda yaptığımız baba belirleme yapıyoruz.
Baba belirleme.
Mesela koçu salıyorsun, tek koç. Kaç tane koyun aşım yaptı? 10 tane, 15 tane. Hepsini ona yazıyorsun.
Evet.
Koçun altında bir boya. Kaç tane koyun?
Peki koçları devlet mi veriyor sizlere abi?
Yok hayır. Devletin verdiği de oldu. Mesela biz şeyden de aldık 2-3 tane koç. Damızlık Birliği'nin
Çanakkale Damızlık Birliği'nden mi?
TİGEM çıkışlı. 2 tane koç aldık oradan.
Evet.
Ama şu anda zaten elimizde mevcut yani istediğimiz hayvan türü, üretmek istediğimiz hayvan türleri elimizde mevcut.
Evet. Abi Tahirova'ların mera kabiliyeti nasıl?
Mera kabiliyeti iyi bizim burada. Gayet iyi. Yani uyumlu meraya uyumlu.
Yani normalde dağda bayırda yayılabilen bir hayvan mı abi bu?
Aynen, aynen.
İkizlik oranlarımız nedir Ramazan abi?
İkizlik oranları bakıma yıla göre değişiyor. Ama mesela bu sene iyi hayvanların kondisyonları demin de gördüğünüz gibi.
Aynen maşallah.
Şu anda bir 35 civarı bir koyun doğum yaptı.
Evet.
35'in 7 tanesi 300. 12 tane tek var içlerinde.
12 tane tek var.
12 tane tek var içlerinde. Geri kalan da ikiz. Hani normalde mesela sezon sonu bitiminde %70, %80 aralığı yakalamış oluyoruz yani.
Geri kalan. Evet. Peki Ramazan abi kuzuları nasıl değerlendiriyoruz? Ortalama olarak şimdi senin süründe 150-160 tane anaç koyun var. Bu sene nasip olursa 250 civarında kuzun olur diye tahmin ediyorum.
250-300 zaten çok bir kaybımız olmasa bu rakamları her sene yakalıyoruz.
Yani.
Ama bazen kışa denk geliyoruz mesela, çok don olayı çok oluyor.
Evet.
O zamanlara kaldık mı kayıplarımız oluyor ikizlerde.
Kuzularda mesela en çok karşılaştığın hastalık nedir abi? Mesela kuzu kaybında.
İshal, genelde ishal.
Hani ektemadan çok kuzu kaybettik.
Ektemadan ne oldu mu abi?
2 yıl önce çok kuzu kaybettik. Ama onun da aşılarla çaresini bulduk. Şu anda ektema yakalanmıyor hiç.
Evet.
Şimdiye kadar ishal de yok bu yıl ama geçen yıl falan ishale yakalandık yani.
Çok güzel. Aynen.
Kayıp oluyor.
Randımanlı bir yıl geçiriyor diyebilir miyiz Ramazan abi?
Bu sene öyle görünüyor. İnşallah böyle gideriz.
Kuzuları nasıl değerlendiriyorsun Ramazan abi şimdi? 250-300 tane kuzu önümüzde. Kasaplık mı veriyoruz bunları yoksa damızlık olarak satışını gerçekleştiriyoruz mu? Bence senin koyunların damızlık olarak gitmesi lazım abi. Çünkü hem koyunların bedenen hem de süten benim çok hoşuma gitti.
Evet. Aşağı yukarı 3-4 yıldan beri dişi kuzu kasaba kestirmiyoruz. Yani komple damızlı gidiyor dişiler.
Evet. Olması gerektiği gibi.
Erkeklerin de bir yani %50, %60 civarında koçluk olarak satıyoruz.
Evet.
Yani geri kalanı mesela tek oluyor veyahut da Tahirova'nın özelliklerini taşımayan hayvanlar da çıkıyor ile bu kalabalık hayvanın içerisinde onlar bıçağa gidiyor.
Kesinlikle. Yani sen damızlık alan hayvanları ayırıyorsun. Damızlık olarak veriyorsun.
Aynen, aynen.
Bıçaklıklar da bıçağa gidiyor.
Bıçağa gidiyor.
Çok güzel Ramazan abi. Koyunların beslenmesi nasıl Ramazan abi? Kapalı sistem hayvancılıka daha mı çok gider yoksa mera hayvancılığına mı daha çok gider?
Mera hayvancılığına biz zaten yaptığımız mera hayvancılığı yazın devamlı gece, bütün gece dışarıda, gündüz içeride sıcak olan dolayı.
Evet.
Kışın da tüm gün dışarıda, gece içeride. Hani meradan
Yani yarı kapalı yarı açık diyebilir miyiz abi?
aynen, aynen.
Kuzuları kaç aylıkken kestiriyorsun abi? Ya da damızlığı veriyorsun.
Kuzuları 4 aylık. Dişiler 3,5 aylık oldu mu damızlığı vermeye başlıyoruz. Yani 3,5 aylık, 4 aylık o civarda genelde damızlığa gidiyor.
Evet. Kasabada yine aynı şekilde.
Kasabada 4 aylık mesela o şekilde veriyoruz.
Evet.
Canlı 45 kilo yakaladığı zaman mesela bıçağa gidiyor. Koçluk vasfı taşımıyorsa eğer onlar bıçağa gidiyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar belki siz de duymuşsunuzdur. Tahirova'nın bir sorunu var Ramazan abi. Keneye karşı bağışıklık kazanmamış galiba ya da dirençli değil mi diyelim. Bu hastalıklara karşı başına denk geldi mi?
Hep öyle söyleniliyor ama bizim kaybımız o konuda iyiyiz yani, yok diyecek kadar az.
Bence de öyle bir söylenti zaten abi bu ya.
Söylenti. Çünkü tedavisini yapmazsın, her hayvan bugün kene zehirleyebilir. Her hayvan, hani şu köpekleri dahi bugün ilacını sürmezsen kene zehirlenmezsen ölebilir.
Kesinlikle.
Aynı insanlarda olduğu gibi.
Evet.
Ama bu hayvanı biz baharın belden dökmesini yaptığımız zaman iki sefer uyguladık mı bunu? Kenenin tam böyle hızlı döneminde bir sıkıntı görmüyoruz.
Evet. Laktasyon süresi nedir abi Tahir ova koyunlarının?
Zaten bunun en büyük özelliği Tahirova'ya geçtik. Mesela en büyük farkındalığı laktasyon süresinin uzun olması. Hani biz bu hayvanı mesela Ağustos, Eylül ayına kadar savuyoruz. Eylül ayında halen sütünü çekmemiş oluyor, zor soğutuyoruz. Koçaldığı halde mesela halen sağımları devam ediyor.
Yani abi inek gibi, keçi gibi.
Yani doğumunca kadar mesela doğumuna bir ay kalınca kadar sağsan sağılır.
Sağılır.
Ama tabii belli bir yerden sonra hayvanın dinlendirilmesi gerekiyor.
Evet.
Ağız sütünü biriktirmesi için.
Onun için kesmek gerekiyor. Ama işte bunda en büyük sıkıntımız sütlerini kesmiyorlar.
Sütlerini kestiremiyor yani.
Kesmiyorlar sütlerini.
Devamlı sağsan doğuncaya kadar süt verecekler ama hayvanın da soğuması lazım beslenmesi için.
Tabii. Hem çıkan yavru cılız olur, artı ağız sütü tam olmaz.
Evet. Süt hayvancılık yapanlar bence Tahirova'ya bir göz atmalı. Peki Ramazan abi, günlük olarak bunların bakımlarından bahsedelim. Şimdi 200 tane koyunumuz var. Bunlar ne yiyor ne içiyor?
Şimdi şeye bakıyor, yılın durumuna göre bakıyor. Mesela şu anda durum gayet iyi. Meradan faydalanıyor hayvan.
Evet. Yemyeşil.
Yeşillik her taraf gayet çümeni hayvan buluyor, doyuyor. Kısa olduğu zaman da günlük 1 kilo mesela tane yem olarak buğday. Onun dışında da kaba yemde 1 kilo civarı regras, yonca, saman. Bunlar karmada, yem karmada karıştırıp o şekilde beslemesini yapıyoruz. Şu anda ama kaba yem kullanmıyoruz hiç çünkü meralardan şimdi faydalanıyor hayvan.
Aynen.
Çimen iyi.
Meralar güzel.
Sadece tane yem olarak takviye yapıyoruz.
Evet, yağmur yağdı. Meralar güzelleşti.
Aynen, aynen.
Biraz da masrafımız düştü Ramazan abi bizim.
Aynen.
Peki abi günlük süt sağım kilomuz nedir mesela? Hayvan başı ortalama olarak kaç kilo süt sağıyoruz diyebiliriz?
Şimdi 4 ay zaten biz bu hayvanı kuzunu emziriyoruz. 4 ay boyunca hiç bu hayvanın memesi ellenilmiyor. Hani süt artan olursa yine alıyoruz. Ama kuzunun arkasından, önden değil.
Evet.
Mesela emiştikten sonra artan sütü kapanlarda elden geçirip boşaltıyoruz da arada bir öyle önden alma olmuyor bizde.
Anladım abi.
4 ay, 3,5 ay kuzuyu emziriyor.
Evet.
Ondan sonra kuzular alttan aldıktan sonra sağıma geçiyoruz. Hani ortalama 1 kilo 200 gram, 1 kilo civarı üst üste bu.
Üst üste.
Aldığımız süt.
Tabii bunun ilkine doğumu da oluyor, yaşlı koyunu da oluyor içinde abi değil mi?
Tabii tabii tabii. Hepsi içinde.
Hepsi içinde 1 kilo 200 gram, 1 kilo 300 gram bence ideal rakamlar Ramazan abi.
Tabii bunun ölçümü de yapıldı daha önce. 2,5 kiloluk, 3 kiloluk hayvanlar da çıkıyor işlerinden. Yarım kilo veren de çıkıyor.
Evet.
Niye hayvan 3 ay 4 ay kuzu emzirmiş? Zaten
Yani zaten laktasyonunun ortasına gelmiş Ramazan abi. 4 ay kuzu emdirdikten sonra bizim oralarda mesela 2 ay kuzuyu emziririz, ondan sonra sağıma başlarız.
evet. Ha sütünü kesmiyor. Sütünü kesmiyor ama azalıyor. Yani belli bir günden sonra sütü azalıyor.
Evet. Sütü nasıl değerlendiriyoruz abi?
Mandıralar var bizim burada zaten. Mandıralara veriyoruz.
Geçen sene galiba mandıralar buralarda süt fiyatlarını bayağı bir aşağıdan aldılar. Bu konuda çok şikayet geldi Ramazan abi. Geçen sene ne kadardı süt fiyatları sizin burada? Bizim orada 20 liraydı Balıkesir'de.
Aynı bizim burada da 20'de. Aylık ödeme 20'de.
20 miydi?
20'de.
Bu sene nasip olursa 30 liralardan işlem görecek diyorlar.
İnşallah. İnşallah olması gereken zaten rakamlar onlar. Çünkü maliyetler gün geçtikçe artıyor.
Tabii.
Yem fiyatları gün geçtikçe artıyor. Olması gereken yani fiyatlar anca hak ettiği yerlere geliyor.
Dün zaten hemen 10
Mesela paskül şu anda hak ettiği yerlerde.
baskülde 150 lira civarına geldi.
Evet.
Hatta pazarlıklarla 340 liraya 350 liraya kuzu kesimi oldu bizim oralarda abi.
Evet.
Yani evet.
Olması gereken rakamlar zaten bunlar. Yoksa yani çoğu mesela bizim bu yukarı köylerde bu işi Devam ettirenler, yani dedesinden babasından görüp de bu işi devam ettirenler, adam emekli aylığını alıyor, hayvanlara yediriyor, satıyor, yemciyor diyemiyor. Bu şekilde çok çıkanlar, çok bırakmak zorunda kalanlar oldu.
Aynen abi. Burada mesela abi ne kadar sürü vardı? 2 sene, 3 sene önce daha çoktu galiba.
Bizim oluşumuz köylüyüz biz.
Evet.
Bizim köyde benim çocukluğumda 200, 250 olan sürüler vardı mesela. En az ki 10 tane 15 tane sürü vardı.
Aa, maşallah.
Şu anda benim bildiğim kalabalık bir tane sürü kaldı, yani 200 başlık.
Evet. Gerisi hepsi yok oldu.
Yani 50, 60, 30, 40.
Hep düşürdü insanlar değil mi abi?
Eriyor, sürekli eriyor yani. Bu işi yapanlar sürekli eriyor.
Eriyor. Yeme de zaten dün 12-15 lira civarında zam geldi. Sürekli zamla beraber gidiyoruz vallahi abi. Kuzu kesim herhalde 350-400 liralara bulacak Şubat ayına kadar.
Evet, evet.
<laughs>
Yani işte bu hayvanın en büyük handikapı belirli bir rakamın belirli bir önünü göremiyor yani. Önümüzü göremiyoruz sürekli.
Evet.
Ne olacağı belli değil. 3 ay sonra, 2 ay sonra ne olacağı sürekli belli değil yani.
Aynen. Ramazan abi sen 35-40 seneden beri hayvancılık yapıyorum dedin şimdi.
Evet.
35-40 seneden beri devam ettirdiğine göre hayvancılıktan para kazanıyorsun abi.
Tabii Allah'a şükür geçimimizi tamamen hayvancılık üzerinden.
Değil mi? Yani bu zamana kadar başka hiçbir iş yapmıyorsun değil mi abi?
Yok, sadece hayvancılık.
Sadece hayvancılıkla 35-40 seneden beri bak iki tane çocuk okutmuşsun yine abi.
Aynen, aynen okuyorlar şu anda.
Kendini geçindirmişsin. Aslında hayvancılık para kazanıyor ama
Doğru bakım, doğru besleme çok şeyi fark ettiriyor.
evet.
Doğru yani ırkı kullanma. Yani bölgede hangi ırk oluyorsa bilinçli hayvancılık.
Bilinçli hayvancılık.
Hani o şekilde yaparsan geçimini sağlıyorsun. Hani çok bir para kazanmasan da geçimini idare edecek kadar para kazanabiliyorsun.
Evet. Bir de senin handikapın abi aile işletmesi. Yenge de gelip burada yardım ediyor.
Aile işletmesi. Aynen, aynen.
Çoluk çocuk da geliyor burada yardım ediyor. Onun için çok avantajlısın.
Zaten şimdi çoban bulunmuyor. Hani dışarıdan getir bugün hiç maldan anlamayan bir adamı koy bunun başına. Al hayvan doğumunu gerçekleştirdik. Bilmez adam bunu doğuracağını.
Bilmez.
Bakar öyle bakar.
Bakıp duruyor yüzüne.
Kuzu bu neresiye çıkacak diye bakar yani.
Ne olurdu abi biz şimdi o hayvanı doğum yaptırmasaydık. Kuzu içeride belki de boğuldu öldü yani.
Ya normal doğumu büyük ihtimalle çıkartırdı ama yardım edilmesi gereken, müdahale edilmesi gereken zamanlar da oluyor. Diyelim ki ayakların böyle, burun böyle gelecek. Ayak ters geliyor.
Evet.
Bu hayvanın bunu çıkarması mümkün değil. Yani yarım saat, bir saat hayvanla uğraşacak.
Kesinlikle abi.
Ondan sonra hayvan kesiliyor zaten. Yavru ölüyor, anne de ölüyor.
Anne de ölüyor.
Tabii.
Ramazan abi 4 aylık bir Tahir ova erkek kuzusu ortalama olarak canlı 4 ay sonra kaç kilo geliyor? Şimdi bu hayvan ete de geliyor mu abi?
Erkek kuzu biraz daha fazla oluyor. Mesela geçen sene bizim ilk kestiğimiz kuzular 51 kilo canlı.
4 aylıkken.
4 aylıkken 51 kilo canlı.
Süper abi. Yani
Ha, seçme kestik tabii biz bunlar işte büyüklerini kestik ama yine de 7 kilolara.
evet. Kuzuların bakımı nasıl oluyor abi? Yine tane yemle devam mı yoksa kuzulara fenli yem veriyor mu?
Hem tane yem kullanıyoruz hem de fenli yem. Otomatik oluklarda mesela 5 oluk varsa 3 tanesine tane yem, 2 tanesine fenli yem.
He, otomatik otlarda.
Kuzu büyütmede kullanıyoruz yani.
Evet. Yonca veriyor mu abi kuzulara?
Yonca sıcaklığa başladığı zaman genelde.
Evet.
Yonca kullanmıyorum.
Evet. Arkadaşlar şöyle bir koyunların içine gidelim. Sizlere koyunları da gösterelim. Ramazan abi koçlarımızda Doğu Friz var mı? Mesela Tahir ova Doğu Friz kırığını denedin mi hiç?
Doğu Friz var. Orijinal Doğu Friz var. Onlardan da mesela deniyoruz. Kuzularını takip ediyoruz, görüyoruz. Yani Tahirovalarda, kendi yetiştirdiğimiz Tahirovalarda onları kullanıyoruz.
Evet. Nasıl abi Doğu Friz'de Tahirova'nın...
Şimdi Doğu Friz tabii süt hayvanı ama mera adaptasyonu, mera kabiliyeti yok. Yani bu bizim buralarda özellikle uygun değil.
Evet.
Saldığı zaman koçu 3 gün 5 gün sürüle gidiyor. Ondan sonra şu mesela karşı saya görünüyor.
Evet.
Yoldan bu tarafa geçir, geri dönüyor geliyor. Yani yok.
Mera kabiliyeti olmadığı için mera hayvancılık yapanlar tercih edilmiyor.
Yani
Ama bunu Tahirova ile birlikte kırdıktan sonra düzeliyor mu abi bu mera kabiliyeti?
işte tabii Tahir Ova'larda hiç öyle bir sıkıntı yok. Tahir ova yani sürekli mesela sürüle gönder. Hiçbir sıkıntı yok. Gider gelir, karnını doyurur.
Evet.
Uyumu iyi ama Doğu Friz'in zayıf.
Süt bakımından abi Tahir ova mı Doğu Friz mi?
Doğu Friz tabii ki. Çünkü zaten Tahirova'nın atası Doğu Friz.
Doğu Friz değil mi? Evet. Kırılan kuzulardan çıktı değil mi Ramazan abi senin burada?
Çıktı çıktı tabii.
Memnunsun süt bakımlarından falan.
Gayet memnunum. Yani
Şöyle arkadaşlar sizlere koyunları gösterelim. Maşallah Ramazan abi koyunları doyurmuş bile, koyunla yatıyor şimdiden. Daha da senin doğumluğa devam edecek Ramazan abi. Bir 130 tane falan doğuracak koyun var daha.
mesela tabii.
Doğu Friz'le Tahirova'nın eşleşmesinden çıkan bir kuzuyu örnek gösterir misin bize?
Tabii. Mesela Doğu Friz'in kuzularından, geçen seneki kuzularından. Şu kalkan mesela babası Doğu Friz.
Babası Doğu Friz mi abi onun?
Aynen.
Geçen senenin kuzusu, o da alt yapmaya başlamış.
Geçen sene kuzu tabii. Gebeliği mevcut. Alt yapmaya başladı.
Arkadaşlar şöyle sizlere bakın. Yani meme takımlarını göstermek istiyorum koyundan. Maşallah.
Tabii geç gebeler de var bunların içinde. Sütünü kesmeyenler koç almıyor veyahut da çözüyor koç aldığı zaman da.
Evet. Ramazan abi koçları ayırmışsın.
Koçlar zaten bizim hani bir kızgınlık döneminde içerisinde zaten. Geri kalan zamanda içeride bakıyoruz hep.
Damızlık kuzulardan satışını yaptığın yerlerde hayvanlar nasıl durumdalar? Mesela bu hayvan Çanakkale bölgesinin hayvanı mı sadece, yoksa bu hayvanı örneğin Bursa'da, örneğin Doğu'da, Güney Anadolu'da yapılabiliyor mu?
Şimdi mal verdiğimiz yerler şeye verdik. Ankara'ya verdik. Adaptasyonu halen görüşüyoruz. Adaptasyonu gayet iyi. Yani alttan çıkan kuzular aşağı yukarı verimleri buradaki gibi. Şeye verdik. Adana'ya verdik. Adana'da da gayet iyi. Yalnız Adana'dan Sivas'a satılmış. Sivas'ta tabii soğuk olduğu için yavru kayıpları olmuş.
Aynen.
Sivas'a uyum sağlayamadı.
Yani çok soğuk Sivas abi, eksi 30 derecelere kadar gidiyor kışın.
Aynen.
Çok soğuk iklimde pek önerilmiyor o zaman.
Tabii tabii.
Ama Ankara'da soğuk abi ona bakılırsa.
Ankara'da oldu. Mesela Ankara'da gayet güzeldi. Aynı bizim buradaki gibi. İkizi Koran'da falan gayet güzeldi.
Evet, hiçbir sıkıntısı yok.
Aynen. Mardin Kızıltepe'ye gönderdik.
Damızlık kuzu.
Aynen, Mardin Kızıltepe'ye gönderdik.
Ramazan abi seni nereden buluyorlar böyle <laughs> damızlık kuzu için Mardin'den?
İşte bu işe merak salan Az çok araştırdığı zaman bize ulaşıyor bir şekilde.
Evet.
Oraya verdik bir 5 dişi, bir erkek. Ona bakalım daha takibini yapamadık. Onlara bir daha iletişime geçmedik.
Yani damızlık kuzu verdiğin yerlerin de arayıp soruyorsun abi.
Tabii nasıl mesela uyum sağladı mı sağlamadı mı takibini yapmaya çalışıyoruz.
Randımanlarını soruyorsun yani. Evet. Evet. Ramazan abi sütü mandıraya veriyoruz dedik az önce. Neden peynir yapmıyoruz abi?
Evet.
Peynir yapsak mesela sütün kilosu 30 liradan 60 liraya falan denk geliyor. Bu da telaşeli bir iş mi?
Ya mantıklı aslında ama biz aile işletmesi olduğumuz için eşim de zaten sürekli burada mesela benimle birlikte hayvanları beraber yapıyoruz. Onun için peynir yapmaya pek zamanımız kalmıyor.
Evet. Az.
Bir de çok mesela şimdi biz sezonda 160-170 litre süt sağdığımız zamanlar oluyor. Yani bunu peynire dönüştürebilmek bayağı bir meşakkatli iş.
Süper. Aynen abi. Onun için de küçük bir yer olsa belki olabilir ama
Onun için mandıraya vermek daha mantıklı. Yani küçük işletme olsa bunu yapabiliriz.
aynen.
Mesela bir 40-50 hayvanda bu olur ama kalabalık hayvanda zor.
Evet. Ramazan abi Tahirova'ya başladın dedin ilk başta. Nasıldı abi? Kaç hayvanla başladın ilk başta da bu 200 tane sürüyü böyle elde ettin? Üreterek mi yoksa hep satın mı aldın?
Satın bunların içinde bir tane dişi yok.
Hepsini ürettin.
Ya satın bunların içinde bir tane dişi yok. Mesela bizim ilk projeye girdiğimizde ki videolar olsa da veyahut da fotoğraflar olsa da görsek.
Evet.
Yani tamamen hayvanlar o zaman karagöz, çilli hep böyleydi. Sürekli dışarıdan koç, kaliteli koç alarak bu seviyelere geldik. Yani hayvanlarımızı istediğimiz seviyeye getirdik.
Yani bunları ilk başta abi sen orijinal Tahir ova olarak almadın.
Değil, değil.
Neydi abi bundan ırkı?
Gömeç çalıdı. Genelde gömeç çalıdı. Yerli kıvırcıklardan vardı mesela bu. Bizim buraların çoğunun kullandığı yerli kıvırcık.
Evet.
Şeylerden de vardı. Sakız kırıklarda vardı o kara gözlerden.
Aynen. Sakız kırıkların içine. Abi o zaman senin sürü tamamıyla böyle sönmeze dönmüş diyebilir miyiz? Yani sönmez ırkı da var diyebilir miyiz sürüde?
Sönmez koç olarak hiç kullanmadım. Hani sönmez koç.
Yok, Tahirova'la mesela sakızla eşleştirdikten sonra yani sönmez bir ırk elde ediyorsun.
Evet.
Senin ırk da daha çok sönmeze mi yatkın?
Yani şimdi neyle kırdığına bağlı. Bizim kırdığımız sönmez genelde mesela sakızla ama biz sakız koç da kullanmadık.
Evet.
Yani bize genelde yerli kıvırcıklar vardı. Gömeç çalıları vardı. Onlarla kırdık.
Ramazan abi şimdi hayvanları toplu doğuma getirebilmek için neler veriyoruz hayvanlara? Neler yapıyoruz?
Şimdi Mayıs sonları, Haziran başları gibi falan flaşik dediğimiz uygulamayı mesela normalde yarım kilo tane yem veriyorsak 1 kiloya, 1 kilo 200 grama çıkartıyoruz. Hani flaşik dediğimiz olayı gerçekleştiriyoruz ama sütlerini kesmedikleri için en büyük sıkıntımız burada. Koça gelse dahi sütlü olduğu zaman hayvan çözüyor. Yani döl tutmada öyle bir sıkıntımız var.
Sütlü olduğu zaman çözüyor. Yani hayvanlar koça geliyor ama gebelik
Koç al, aynen kuzu bağlamıyor. Süt olduğu için kuzu bağlamıyor.
kuzu bağlamıyor.
Bu hayvan aslında baharın doğurtmak daha mantıklı ama merada uygun değil bizim buna. Zaten Mayıs ayı geldiği zaman
Aynen abi.
Yağmurla kesiliyor.
Evet.
Otomatikman başlıyor kuruma yani. Onun için
Sütü nasıl kesiyoruz abi bu koyunlarda peki?
işte onu şaşırtarak mesela ilk önce akşam sabah sağlıyor normalde. Akşamı kaldırıyor sabahtan sabaha. Ondan sonra gün aşırıya, ondan sonra 2 gün aşırı. O şekilde sütlerini kesiyoruz.
Böyle böyle sütleri kesiliyor.
Aynen.
Arkadaşlar Ramazan abinin merasını şöyle sizlere göstereyim. Bakın Ramazan abi hep karşı tepeler sana ait değil mi?
Ora ortak mera orası. Karşı tepeler ortak mera yani herkes hayvanı otlayabilir.
Ortak mera mı? Yani bu taraflarda da senin hayvanlar bu dağlara da gidiyor mu yayılma?
Tabi şey olduğumuz zaman, boş olduğumuz zaman kullanıyoruz, orasında kullanıyoruz.
Günde kaç saat merada kalıyor abi hayvanlar ortalama olarak?
Mesela saat sabah mesela 9'da saldığımız zaman akşam saat 6'ya kadar merada.
6'dan sonra geliyorlar, bir de yem mi yiyorlar koyunlar?
Akşam yemleme yok.
He, akşam.
Sabahları yemleyip öyle salıyoruz.
Hayvanlar ondan sonra geceyi geçiriyor ahırda.
Damda. Ve mesela sabahleyin zaten çiğ gıra olduğu için yemlemeyi onun için sabahları yapıyoruz.
Evet. Yani gece senin koyun çıkmıyor.
Tabii gece dışarıda değil.
Evet.
Zaten hani başıboş hayvan, kurt çakal onlara karşı.
Tabii.
Gerçi köpeklerimiz var.
Evet.
Ama ile tedbirimizi alıyoruz.
Ramazan abi şöyle koyunların içinde bize bir tane saf Tahir ova tarzında bir koyun gösterebilir misin? Örnek koyun olarak. Meme takımından olsun, bedenen olsun.
Yani şimdi hepsi de ayrı o koyunların da.
Şimdi hepsi Tahir ova. Ramazan abi de böyle bedenen, böyle senin istediğin tarzda bir koyun diyelim. Damızlık olarak bakılabilecek, satılabilecek bir koyun diyelim.
Bak mesela şu toklu. Tam benim üretmek istediğim tarz.
Önümüzdeki değil mi?
Aynen. Şu şimdi en kenardaki o.
Evet. Kuyruk yapısı abi nasıl bunlar?
Kuyruk yapısı tüysüz kuyruk.
Evet. Şimdi mesela abi şurada içlerinde kalın kuyruklular da var mesela bak sönmeze benzeyen.
Aynen onlar işte ilk eski koyunlardan mesela biz kaç yıldır projenin içerisindeyiz? Diyelim ki 7-8 yıldır.
Evet.
Onlar ilk projeye başladığımızda sürünün geneli buydu.
Yani sürünün geneli böyle sönmez tarzında da arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi direkt olarak bana sönmezi anımsattı. Yani bu ırkla başladın Ramazan abi. Ondan sonra içine Tahir ova koç attın. Tahir ova koç attın.
Tabii ikiz kuzulardan mesela damızlık bırakıyoruz. Aynı koçlukta da o şekilde seçip bırakıyoruz. Artı mesela yetmediği zaman istediğimiz hayvanı çıkarmadığı zaman dışarıdan gidip bizden daha iyi sürülerden koç alıyoruz. Onu yani o şekilde
Evet.
istediğimiz yere doğru gidiyoruz.
İnşallah abi.
Yani hadi kızım.
Arkadaşlar artık koyunlar şimdi buradaki meradan çıktı. Artık dağa bayıra doğru meraya gidiyorlar. Kalabalık koyun olunca da şöyle göze çok güzel hitap ediyor.
Ramazan abi sen baştan da gidiyor mu koyundan yoksa sağlama mı?
Başında. Başında tabii.
Başında duruyorsun yani.
Başında durursak iyi olur. Yani doğuran olur.
Evet.
Takip etmek ister ile.
Tam doğum zamanı bir de. Arkadaşlar buradan Ramazan abiyi biz Mera'ya uğurluyoruz. Artık videonun sonuna geldik. Ramazan abi eline koluna diline yüreğine sağlık abi. İnşallah güzel bir program olmuştur.
Çok sağ olun, sizin de emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ederim ayrıca.
Sağ olasın abi. Söylemek istediğin son bir şey varsa söyle Ramazan abi. Ondan sonra da videoyu kapatalım.
Söylemek istediğim şöyle bir şey söyleyeyim. Kötü hayvan yoktur. Kötü bakıcı vardır.
Evet.
Yani her hayvan verimlidir ama yeter ki doğru bakılsın.
Evet. Çok güzel bir söz söyledin Ramazan abi. Sağ olasın.
Evet.
Arkadaşlar şimdi koyunlar karşı dağlara mı gidiyor Ramazan abi?
Aynen, aynen karşı dağlara gidiyor.
Sana kolay gelsin abi.
Sağ olun, güle güle.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.